Ben Necdet Kambir. Ardahan ili Çıldır ilçesi Aşıkşenlik Mahallesi'nde yaşıyorum. Çiftçiyim. Öncelikle çiftçiyim. Çiftçilikle yerele ait, yöreye ait coğrafi işaretli bir ürün üretiyorum ve onun komşularımız da üretiyor. Ununu ve bulgurunu yapan bir değirmenin sahibiyim.
Necdet Bey, Kavılca buğdayından bahsediyorsunuz galiba, değil mi?
Evet.
Peki Kavılca buğdayının Ardahan ve Anadolu'daki tarihi geçmişi nedir? Anadolu buğdayının anası olarak anılmasının bilimsel veya kültürel dayanağı nedir?
Evet. Şimdi bu buğdayın coğrafi işareti alınması için bir çalışma başlatıldı. Ticaret Odası, Ardahan Ticaret Odası. O dönemde bizden bu tür bir kaynaklar soruldu. İlk yazılı kaynak Osmanlı alfabesiyle Ziraat Vekaleti'nin Ziraat Dergisi'nde 1925 yılında bulduk. Sonra 1925-27 yılları arasında Sovyetler Birliği'nden getirtilen bilim insanlarıyla bizim bilim insanlarımız birlikte çalışma yaparken Türkiye'deki bütün kültüre alınmış bitkileri değerlendirmişler ve Sovyetler toprağına da götürmüşler tohumları. O çalışmayı 1931 yılında kitaplaştırmışlar. Biz de
Hocam bununla ilgili hemen şunu sorayım. Kavılca buğdayının genetik tahlillerde tespit edilen tarihin yaşın 13.000 yıl gibi bir süresi olduğu söyleniyor. Ardahan için ne anlama geliyor bu?
söylemek istiyorum.
1925 dediniz ama.
Şimdi tarihi yazılı kaynaklar bizim elimizdeki ikincisi 1931'de yazıya dökülmüş ama 25-27'de çalışılmış. Sonra 1951'de de Türkiye'nin Zirai Bünyesi diye şeker fabrikaları tarafından Türkçe'ye çevrilmiş bir kitapta var. Sonra da bilimsel yine hocaların akademik çalışmalarında var. Ama bu 13 bin yıllık tarih, yani nasıl tarihlendiğini çok iyi bilmem ama hocaların çalışmalarında arkeolojik buluntulardan hareketle yazılıyor. Bu tespit edilebilen ilk bulgular olarak söyleniyor. Ama tabii 13 bin yıl önce gökten yere yağmadı. Elbet çok daha eski, kadim bir şeydir. Doğaya ait bir üründür. Kültüre alındığını arkeolojik kazılarda buldukları için 13 bin yıl öncesine işte tarihleyebiliyorlar. Ama mutlaka bu kadimden beri var olan özgün bir türdür. Yani evrimleşerek bu hale geldiğini sanmıyorum. Çünkü bugün çevresindeki birçok tahıl olmasına rağmen formunu koruyan ve tozlaşmayla başka bir forma dönüşmeyen bir türdür.
Tescili de yapıldı. Ardahan Kavılca buğday olarak coğrafi işaretini de aldı. Özgün bir üründür. Mirza Gökgöl'ü burada anmak lazım. O da çok kıymetli bir hocamız. Onun da Türkiye Buğdayları diye kitapları var ciltlerce. Orada da yer alıyor. Yazılı kaynakları işte 1920'lerden sonra elimizde var. Ama öncesine ilişkin tarihlemeyi arkeolojik buluntularla ve bilimsel çalışmalarla, karbon yaşıyla falan bulunuyor. Biz de öyle biliyoruz. En eski buğday ve kromozom yapısı farklı, kimyası farklı, minerali farklı, hiçbir ürüne benzemeyen özgünlükleri var.
Başka nereden destek alıyorsunuz? Coğrafi işaret tescillendi dediniz, coğrafi işaret olarak.
Evet, bizi bunun komşularımız doğal koşullarda yetiştiriyordu.
Nereler destek veriyor?
Ama bu doğal koşulda yetiştirmiş olması tüketici için her zaman güvenilirlik sağlamıyor. Bu anlamda biz bunun artık sanırım 5-6 yıl oldu. 2018-19'dan sonra, tesisini kurduktan sonra sertifikasını, organik sertifikasını da alıyoruz. Şu anda 100'e yakın çiftçimizde organik sertifikalı ürün yetiştiriciliği var.
Peki hocam, Kavılca kuraklık ve soğuk iklime ne derece dayanıklı? Biraz bu konudan bahsedin. Bir de bu özelliği buğdayın Ardahan gibi sert iklim bölgelerde sürdürülebilir tarım için önemini anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, bunu yakın zamanda kuraklık stresine ilişkin akademik yüksek lisans tezi çalışıldı Artvin Üniversitesi'nde. Ali Kızıl isminde bir akademik çalışmaya imza atıldı. Karşılaştırması ıslah edilmiş önemli bir türle yapıldı. Çok diğer ürünlerle de tabii karşılaştırıldı ama o çok güçlü bir buğdayla karşılaştırıldı. Kuraklık stresi diğerine göre çok üstün çıktı. Ama bunun asıl üstünlüğü orada değil. Kavılca'nın diğer konvansiyonel ürünlere ıslah edilmiş ya da edilmemiş bütün ürünlere farkı iki tane bileşeninin, diğer buğdaylarda olan iki tane bileşenin olmamasıdır. Biz etiket çalışması için laboratuvara ürün gönderdik. Şekerine tespit edilemedi diyor. Gluteni çok çok zayıf bir ilkel gluteni var. Ekşi mayayla gluten hassasiyeti olanlar tüketebiliyor. Çölyak hastaları kontrollü bir şekilde tüketiyor. Ama şeker hastaları diğer diyetlerine uyduğu zaman pilavını ve ekmeğini kavılcadan yaparsa İlaç bağımlılığı azalıyor. Bunun nedeni de şöyle. Vücut yabancı saydığı, fazla gördüğü zararlılardan dolayı hasta oluyor. Siz bu zararlardan uzak durur, beslenmenizi de zararsız bir şekilde sürdürürseniz, çünkü sizi ilaç tedavi etmiyordu. Sadece siz bir zararlı alıyordunuz. Şeker hastaları ilaçla şeker düzeyini bastırıyordu. Zararlıdan uzak durduğunuz zaman vücut kendine geliyor, ilaçtan da kurtuluyor. Mesela kamunun faydası açısından söyleyeyim. Bir kurumsal firma ya da bir belediye yalnızca diyet ekmeği çıkararak topluma sunarsa benim kanaatim büyük bir toplumsal fayda elde eder. İnsanımızın hastalığının önüne geçer, ilaca bağımlılığını azaltır, sağlık harcaması dahi azalır.
Peki bununla ilgili Kavılca buğdayı işlenerek hangi farklı ürünlerde un, bulgur, makarna gibi dönüştürülmektedir? Bu ürünlerin katma değerini arttırmaya yönelik ne gibi çalışmalar yapılıyor? Bir de bununla ilgili hemen arkasından besin değeri ve sağlık Kavılca buğdayının yani protein, mineral, lif diğer buğday ürünlerine göre nasıldır?
Şimdi yapılmış analizler var. Hem coğrafi işaret çalışmasında hem de biz etiket çalışmalarında numuneler gönderdik. Buğdayını, unlarını gönderdik. Şimdi mineral açısından çok değerli vücut yapı taşı denilen potasyumlar, magnezyum vesaire, çinko diğer buğdaylardan çok çok üstün.
Evet, gluten oranı düşük olduğunu bahsettiniz.
Mesela gluten oranı çok düşük ama besin değeri ve mineral açısından çok zengin. Nasıl ifade etmek gerekir doğru olur diye düşündüğüm zaman valla kelime bulmakta zorlanıyorum, abartmaktan da korkuyorum. Ama sizin sağlığınızı koruyor. Mesela gluten hassasiyeti olan insanlar bazen bunu romatizma, iltihaplı romatizma olarak da hisseder. Eklem romatizması söylenir. Ama çevremizde de var. Glutenden uzaklaştığı zaman vücut kendine geliyor.
Çölyak hastaları.
Çölyak hastaları da aynı zamanda hem çölyak hem şeker hastası olan insanlar bile bunu dikkatli bir şekilde başlarlarsa vücutları bir zaman sonra normale dönebiliyor. İlaç bağımlılığından kurtuluyor. İklimsel koşul olarak da şunu söylemek istiyorum. Elbette geçmişte daha yaygın ekiliyor olabilirdi. Ama Mirza Gökgöl'ün cümlesini söyleyeyim. Ardahan'a özgülenmiş. Bu coğrafyanın 2000 örnekle de söyleyeyim. Yüksek rakımlı yerlerde ve çernozyum topraklarda çok güzel oluyor. Çok güzel olgunlaşıyor.
En iyi yetiştiği yeri söylemek istiyorum. Çıldır Gölü'nün etrafında. Çünkü şöyle birçok formu var benzer kabuklu buğdayların.
Dünyada bilinirliği nasıl hocam bunun?
Her ülkede başka adı var, benzer ürünler var. Türkiye'nin başka yerlerinde de benzer ürünler var ama bizdeki değil. Bizden tohum götürenler bize geri döndüklerinde fotoğrafı geliyor, ürünün kendisi geliyor, değişmiş oluyor. Yani özgünlüğünü koruyamıyor başka toprakta.
İklim koşullarına göre.
Evet, toprağından, havasından ve suyundan etkileniyor mutlaka. 2021 yılında bölgede ciddi bir kuraklık oldu. Kars'ta araştırılabilir. Hiçbir ürün, sadece kavılca değil, o kadar kötü bir kuraklık oldu ki hiçbir ekin biçilemedi. Mayıs ayında kurumaya başladı, hayvan yemine döndü, yaylacılık bile olmadı 2021 yılında. Bunu şuradan da biliyorum. Kurumsal bir firma ürün anlaşması yaptı çiftçilerle dijital tarım pazarı üzerinden. Arpaçay'ın bir bölgesine biz tohum vermiştik Ardahan Tarım İl Müdürlüğü olarak. Tohumunu da biz hazırladık. Bir kilo dahi ürün geri gelmedi. Sorduk, araştırdık, hiçbir ürün olmamış. Ama Ardahan'da belki %10 bile olmamıştır verim kaybı. Bu bölgeye özgü bir ürün olduğu için kendini koruyor. Örneğin Haziran'da yağmur yağmadı. Biz gözlüyoruz da. Ben bu ürünü 22-23 yıldır biliyorum. Yağmur yağmadığı zaman gübre atılmış, özellikle arpa 3 günde kurur. Yulaf 3 günde sararır. Buğday biraz daha dayanır. Kavılca 20 gün bu sene, özellikle bu sene 30 güne yakın hiç yağmur yağmadığı halde bizim verim kaybımız yok. Direniyor, sonradan gelen yağmurla da toparlıyor, rekoltesini tamamlıyor. Çok güçlü bir ürün ama bu toprakta böyle oluyor.
Peki bunun üretimini ve yaygınlaştırılması için çiftçilere sağlanan tohum ve ekim desteği, hibe, kredi gibi hakkında detaylar nedir?
Başka yerde olmuyor. Tabii biz kendi çabamızla 2019-2020'ye kadar, 2019'da fabrika yani değirmenini kurmaya karar verdik. Şöyle çoğalttık. Daha doğrusu ben kısa bir hikayesini anlatmak istiyorum. Anmam gereken insanlar var. Bunu ben başkalarında gördüm. Benim evimde yoktu. Anmak lazım. 3 tane çiftçimiz, biz 2003 yılında normal değirmen yaptık. Kavılca ile ilgimiz yoktu. Orada da bir arpa taşı vardı. Arpa taşında hayvan yemi yapılır.
Üç tane köyden 3 ayrı komşu işte 30-40 kilo civarında kavılcalarını elleriyle temizlemişler, bize getiriyorlar. O taşın altında sıyırtma denir. Taşı biraz ayaklarsınız. İki taş birbirine çok oturmaz. Ama kavılca kabuklu ürün değdiği zaman kabuğunu parçalar, kendisini de parçalar. Onu rüzgarda savurur, bulgur yaparlardı. Bize de hediye getirirlerdi. Meryem köyünden bir komşum Ensar Bey, Ensar Korkut bir sene gelmedi. 2004 ya da 2005 ben yanına gittim. Niye gelmediğini sordum. Artık yapmayacağını söyledi. Seçmesi zor oluyor, temizlemesi zor oluyor, traktörle tarım yapılıyor. Ben de tohumunu sordum, hiç kalmadı mı? Bir miktar vardı, getirdiler 10 kilo kadar. O anda işte Seven Wings der ya, yıldızın parladığı anlar. Bence de bir yıldız parladı. Abi bunu bana ver de çoğaltayım dedim. Verdi. 15 yıl civarında bir çocuk büyütür gibi kendi tarlalarımda işlenmiyordu. Komşuların tarlaların bir köşesinde, ötesinde çoğalttık ve sonra şöyle bir yola başvurduk. Komşulara tohum verdim. Kendi ihtiyaçlarından artanını buğdanın ofis fiyatının, ekmeklik buğdanın 1,5 katıyla geri aldım. Baktım bu çoğaldı. Son sene 25 tona gelmişti. Ben buna dedim tesis kuracağım. TKTK projesiyle bir tesis kurunca tesisi duyan Tarım İl Müdürlüğü'nden Soner Fuat Yılmaz ve Kenan Turan Bey kafa kafaya vermişler. Tohum projesi yapmışlar. Kavılcanın tohumunu bizden istediler. Komşularımızdan topladık, selekte ettik ve bölgedeki çiftçilere hibeli bir şekilde verildi. Halen verilmeye devam ediyor. En son 2025 sezonunda Tarım İl Müdürü benim de yanımda bakanlığı aradı. Genel müdürleriyle durumu anlattı. Çünkü geçen yıl bir zarar görmüştü. Çiftçi hayvanına yedirmişti. Alıcı erken hareket etmeyince. Sağ olsun müdür bey, Fatih Bey bunun yolunu açtı. Yeniden tohum dağıtımı oldu bu sene. Rekoltemiz de iyi. Biz de ayrıyeten çiftçimizi yönlendiriyoruz. Organik sertifika desteği almasını sağlıyoruz. Organik sertifika aldırıyoruz. Tarım İl Müdürlüğü'nün bünyesinde de birçok çiftçimiz bunu alıyor. Bizim de bireysel olarak yaptığımız arkadaşlarımız var. Bir de bizim kooperatifimiz var. Bunun hasadına ilişkin ciddi bir sorun, biçerdöver sorunu. İnşallah onu da çözeceğiz. Kooperatif olarak biçerdöver almak istiyoruz. Bunun yaşaması için ben kendime şöyle bir söz verdim. 15 yıl nasıl gibi çocuk gibi büyüttüm.
Fabrikayı kurdum 2019'da. Yaşaması için de bir 15 yıl ömrüm yeter, sağlığım el verirse ben devam ettireceğim. İnşallah bizden sonraki gençler, mesela çocuğumun biri gıda mühendisi oluyor ve başkaları olur. Çay fabrikası Türkiye'de çaya girerken bir taneydi. Şimdi onlarcası var. Kavılca da farkındalığı arttığı müddetçe talebi artacak, toplum sağlığına hizmet edecek ve istiyorum ki çok daha modern, çok daha güzel fabrikalar kurulacak. Burada bir parantez açmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi taş unu diye bir şey reklamı ediliyor. Bu Galatı meşhurdur. Eğer ilkel yöntemler işleme konusunda söylüyorum. Biz tarımını yine ilkel yöntemlerle yapıyoruz. Ama hasadında modern makine kullanıyoruz. Dövenle yapamayız. Tırpanla biçmeye iş gücümüz kalmadı. En verimlisi de biçer döverdir. Hiç tane dökülmez. İşleme konusunda modernizeyi şöyle bilmek lazım. Taş ununun bir tek faydası var. Kıymetli bir bileşenini öldürür, raf ömrünü uzatır. Kıymetli bileşenine ruşeym. Isı 40 dereceyi geçtiği zaman ben de hocalardan öğreniyorum. Okuyorum, soruyorum. 40 dereceyi geçen unda ya da başka gıdada, işte unda özellikle ruşeym ölüyor. Öldüğü zaman canlılığını yitiren un raf ömrü uzuyor. Halbuki un canlılığını yitirmeden işlenirse 21 gün o enzimler çalışıp en olgun haline getirir. Eskiden bizimkiler unun dinlenmesi lazımdı derdi. Şimdi bilenler yine biliyor. Un ilk öğündüğü zaman ekmeği iyi olmaz, işte makarnası iyi olmaz vesaire.
En az 21 gün beklemek mi lazım?
Dinlendi. 21 gün enzimleri çalışıp duracak. Ama siz taşta öğüttüğünüz zaman onu hemen öldürüyorsunuz. Unu olgunlaştıramıyorsunuz. Sadece raf ömrünü öğütüyorsunuz. Ruşeym de bitkiyi çimlendiren en önemli ve kıymetli bir ürün. Biz onu da işleyecek bir modern tesis kurduk. Taş ununun Galatı meşhur olduğunun bilinmesini isterim. Ha bu ürünün her yerini işlemek lazım. Doğanın mucizesi. Bunun kabuğu, yani kepek denen kırmızı kabuğu, ona kepek kırmızının yüzü. Dış kabuğunu, kavuzunu kastetmiyorum. Buğdayın üzerindeki doğal hali, kırmızılığı bu kabuğundan çıktıktan sonra, yani kavuzlarından kolay kurtulmuyor. 3 kat çünkü koruyucu zırhı var. Ondan sonra normal buğday formunda görürsünüz. Ama fiziği farklıdır. Kamburdur bu. Keşke yanımda örneği olsa. Bakarsınız olur.
Hocam peki yani değirmenden fabrikaya uzanan bir başarı öyküsü sizinkisi. Yani ilk fabrikayı siz açtınız değil mi bu konuda? Yani Kıvılca'da.
Evet, Türkiye'de ilktir. Ununu da ilk iddia edebilirim ki ben yaptım.
Daha önce bulgurunu yapabiliyorlardı. Her tarafta vardı. Taşın altında anlattığım gibi kabuğunu sıyırıp.
Nerelere veriyorsunuz bunları?
Kurumsal bir ağzımız Uno, Unmaş AŞ var. Ülker firması aldı bir kez bisküvisini yaptı. Şu anda devam edeceğini bilmiyoruz ama Uno devam ediyor. Çok
Yetiştirebiliyor musunuz? Yani o firmalar büyük firmalar.
elbette keşke daha çok talep olsa, olacağına da inanıyorum. Bir de Ar-Ge konusunda bir şey söylemek istiyorum. Yine Tarım İl Müdürlüğü ile Ardahan Üniversitesi işbirliği yaparak bir makarnasını hayal ettiler. Bizimle konuyu paylaştıkları zaman ben hemen bir makarnacı buldum. Balıkesir'in bir ilçesinde Manyas Makarna. Ürün göndermemizi istediler. Ürün gönderdik. Harika bir makarnası oldu. Getirdik. Bize geldi. Hatta yine bugünlerde tekrar başka bir firma için, Ar-Ge yapmak için bizden yine ürün istediler. Ardahan Üniversitesi de bir makarna imalathanesi kurdu. Denemelerini yaptı. Ümit ediyoruz ki hızlı bir şekilde hayata geçer ama ben sürprizler var, söylemeyeyim. Argeler yaptırıyoruz. Çok sağlıklı atıştırmalıklar, diyet için bazı denemeler oluyor. Çok yani olumlu gidiyor. Bunun katma değerli ürünleri arttıkça bir de arzum birisi çıkar da ekmeğini yaparsa, diyet ekmeği olarak %100 kavılcadan ekşi mayalı ekmeğini yaparsa, aynı zamanda çölyak ve şeker hastası olan, en zor durumda olan tüketici de bunu rahat tüketecek.
Uno ne yapıyor Necdet Bey peki? Uno ekmek,
Uno şu anda ekmeğini sadece kavılcayla yapmıyor. Kavılcalı ekmek yapıyor.
sizin dediğiniz kepek.
Bütünüyle kavılcadan yapılmış ekmek istiyoruz. Tam tahıl olarak ya da değil. Sıfır şeker. Biz tahlile gönderdiğimiz zaman bunun tam tahılını da az kepeklisinde, tamamen kepeklisinde gönderdik. Hiçbirisinde şeker yok. Eğer laboratuvarda bir hata yoksa şekere tespit edilemedi yazıyor. Raporu elimizde.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yaygın.